Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinin yeni sezon oyuncu kadrosu netlik kazanmaya başladı. Dizinin yapımcısı Emre Konuk sosyal medya hesaplarından diziye katılan oyuncuları ara ara yayınlıyor. Emre Konuk, diziye genç oyuncu Gülperi Özdemir'in katıldığını duyurdu. Güzel oyuncu dizide Sibilya karakterine hayat verecek. Diziyle ilgili diğer güzel bir haber. Kuruluş Osman'ın Konur Alpi Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinin kadrosuna katıldı. Yani başarılı oyuncu Berk Erçer yeni sezonda Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinin kadrosunda. Başarılı oyuncu Fransız şövalyesi Guy de Lusignan rolüyle Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinde yer alacak. Peki Sibilla'la Guy de Lusignan'ın birbiriyle ilişkileri nasıl olmuş? Arkadaşlar, Guy de Lusignan Sibilla'nın ikinci eşi olarak bilinmekte. Sibilla, bin yüz seksen yılında Fransız şövalyesi Guy de Lusignan ile ikinci evliliğini yaptı. Bu evlilik hem iç hem de dış politikada önemli sonuçlar doğurdu. Dizinin tanıtımı eminim farklı ve bir o kadar da güzel olacak. Son olarak diziyle ilgili bilgiler için kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.